Bugün sizlerle birlikte tavuk haşlama yapıyoruz. Terbiyeli tavuk haşlama. Merhaba arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte tavuk haşlama yapacağız. Gerekli olan malzemelerim bir baş kuru soğanım, bir tane patatesim, bir havucum, yarım limonum, bir çorba kaşığı unum, bir tatlı kaşığı tuzum, yarım çay kaşığı pul biberim, bir çorba kaşığı tereyağım ve tane karabiberim var. Tenceremi ocağa aldım. Bir çorba kaşığını ilave ediyorum. Tereyağım eridi. İçine etlerini atıyorum. Etimiz mühürlenirken soğanlarımızı doğrayacağız. Yemeklik. Beni ilk defa bu videoyla izliyorsanız, kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beğenirseniz, küçük bir yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Bana destek vermiş olursunuz. Paylaştığım videoları sosyal medyanızda arkadaşlarınızla paylaşırsanız bana destek vermiş olursunuz. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Havucumuzu da şöyle iri iri doğruyoruz. Patatesimizi de iri iri doğrayacağız. Etlerimizi çıkarıyoruz, mühürlendiler. Etleri çıkardığımız tencerenin içine soğanlarını ilave ediyoruz. Kavrulan soğanların üzerine havuçları ilave ediyoruz. Tekrar tavuklarımızı ilave edip bir kez daha karıştırıp üzerine sıcak su ilave ediyoruz. Bir beş dakika kaynasın. Patates tavuk ve havuca göre biraz daha erken piştiği için şimdi patatesleri sonradan ilave ediyoruz.
Bir daha karıştırıp etlerimiz ve patateslerimiz pişene kadar bekleyeceğiz. Karabiberleri ilave ediyorum. Lezzet ve aroma vermesi için. Unla suyumuzu karıştırıyoruz. Güzelce çırpıyoruz. İçine yarım limon sıkıyoruz. Unumuzu tamamen eriteceğiz. Tuzunu ilave ediyoruz. Sıcak suyundan biraz alıp unumuzun içine karıştırıyoruz. Unumuzun birden topaçlaşmaması için. Ve yavaş yavaş yemeğimize yediriyoruz. Bir iki dakika daha kaynasın. Yemeğimiz hazır. Terbiyeli tavuk haşlamamız çok güzel oldu. Bir porsiyon servis yapıyorum. Tam suyuna ekmek banmalık güzel harika bir yemek oldu. Biraz da suyundan. Ben biraz üzerine pul biber döküyorum. İçine atmadım. Böyle üzerine. Sizin için yemeğimin tadına bakıyorum. Şöyle kıvamını gör, görün. Çok güzel oldu. Kıvamı da lezzeti de harika. Şöyle patatesinden alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Muhteşem. Çok güzel. Çok lezzetli. Sizlere de tavsiye ediyorum. Kış günleri için çok ideal, güzel bir yemek. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.